Biliyorum. Biliyorum bugün gök semalarında uçuyorsun. Melek yüzlü, ceylan gözlü sevdiğim. Ne acı ki aynı şehirde sen bana, ben sana çok yakın hem de çok uzaktayız. Veda etmeden gidişlerin var ya, odur beni deli eyleyen, odur yüreğimi talan eden, odur kalbimi enkaza çeviren. Eli kolu bir mahkum gibi sana el bile sallayamıyorum. Kahrediyorum hayata, bir türlü hırsımı yenemiyorum. Gidişin içimde sancı, ancak bunu hissediyorum. Elinde koca bir valizin, dalgın gözlerle gidiyorsun. Beynindeki sorulara dalıp çokça düşünüyorsun. Her ikimizin de acı çektiğini biliyorsun. Sanki bir bedende çift yürek gibisin. Ta uzaklara bile giderken yüreğinin birisini yanında, diğerini de burada bıraktığını biliyorum. Kara gözlüm, hasretinden kahrımdan ölüyorum. Sadece şunu iyi bil ki seni ölürcesine seviyorum. Bir tanem, seni o kadar özledim ki, o kadar aşkına susadım ki, içime çekesim geliyor seni. Ah, ah, bir bilsen nar tanem, sen bana, ben sana hasretiz ve üstelik muhtacız. Zerdalim, birbirimize doymadan hasret öleceğiz biliyorum. Oturup kalkıp hep hatıralarla oyalanıyorum. Bazen kuşlarla konuşup turnalara seni soruyorum. Anlayacağın, anlayacağın beynimi senin için yoruyorum. Sevdandan ölüyorum. Senin de beni sevdiğini biliyorum.
Boynu bükük kuşlar gibi kahrımdan bir deri bir kemik kaldım. Her nereye gitsem anılarımı, hatıralarımı yanıma aldım. Gah üzüldüm, gah bitmeyen çileme ve kaderime ağladım. Doyumsuz sevdam, ay ışığım, gül yüzlüm, senin için ölüyorum, biliyor musun? Ah, ah. Sevda gülüm, sığınacak limanım yok. Sendeki kadar dünyaya sığmaz. Benim de, benim de derdim çok. Kalbime saplanan amansız, insafsız zehirli bir ok. Söyle, duyuyor musun? Sevdam, benimle ölüme var mısın? Pranga vurdum yüreğime, kelepçe taktım kalbime. Nedir bu çektiğimiz? Nedir? Anlamadım ki niye. Ceylan bakışlım, ay yüzlüm, gece, gündüz aklım hep sende. Kendin gibi Ahmet Acar'ı da saldın dertte, biliyor musun? Kendin gibi Ahmet Acar'ı da saldın derde, biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun?